Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 28 Şubat 2022 Pazartesi Bursa At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Bugün tek video devam ediyoruz. Hafta içi tek videolarla devam ediyoruz. Yarın sabah 6'da yine videomuz yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Düne gelecek olursak Adana'da tekimiz oturmadı. Real Chance mesafede beklentimi karşılayamadı. Princess Küve kazandı. Son koşuda da şablonu küçülttüğümden dolayı o koşuyu bilemedim. İzmir'de daha iyi bir kurgu vardı. Tekimiz Giriskin kazandı vesaire. Babam benim şablonu küçültmek için eksilttiğim iki attan biriydi. Eğer onu sığdırabilseydim şablonda küçük bir hata olmuş oldu. Bütçeyle alakalı. O yüzden de yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, önümüze bakacağız. Yine Bursa'da kalabalık, çok kalabalık bir program var. Bakalım nasıl bir şablon olacak. İlk koşuda biraz risk almak durumundayım. 3 atla bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Biraz rakiplerinden sivrilen 3 tane isim var. İlk şansı 2 numaralı Kudretli'ye vereceğim. Son koşusunu kazanırken oldukça formdaydı. Çok fazla kilo farkı yok Allah'tan bu koşuda. 2 numaralı Kudretli Type son performansıyla bir Kaysberg temsilcisi olmasıyla zorlu gruplarda başarılı yarışlar yapmasıyla bence rakiplerinin bir tık önünde gözüküyor. Kalabalık bir koşu. Trafik problemi olabilir. Yarış önde fazla süratlenebilir. Çok fazla etmen gerçekleşebilir. 4 numaralı Sınır Tanımaz. O da bir önceki koşusunu çok güzel bir şekilde kazanmıştı. Son koşusunda beklentinin biraz altına koştu ama formda bir isim. Çalışma görüntüsü iyiydi. O yüzden de 4 numaralı Sınır Tanımaz ikinci sıradan şanslı. Ve son olarak 6 numaralı Oğlum Yaman'da çalışma görüntüsü çok çok iyiydi. Aynı zamanda yapmış olduğu yarışları çok başarılı. İlk 3'ten düşmüyor. Bir önceki yarışını çok güzel kazandı. Son koşudaki üçüncülüğünde de yakınlara bir üçüncülük aldı. Bomboş kilosuyla biraz da kaliteli olduğunu düşünüyorum rakiplerine göre. Burada azalttığım isim Rüzgar'ın Kızı oldu. Çok düşündüm yani hangisini silsem çıkarsam diye şablonu tutturmak için. Rüzgar'ın Hızından yana çıkardım. Rüzgar'ın Hızı'nın İstanbul'daki çalışması fena değildi. Ama son performans olarak çok fazla beğenmediğim için onu çıkarma gereği duydum. İkinci aya geldiğimizde yine kalabalık ve zorlu bir mücadele var. Ben bu koşuda ilk şansı 4 numaralı Balkan Ağası'na vereceğim. Formda bir isim, son koşusunu kazandı. Formuyla bu koşuda bence ilk at olmayı hak ediyor. Belli de bir kalitesi var bu ismin. Rakiplerine göre de uygun bir kilosu var diyebilirim yani üst taraftaki kalite isimlere göre. 10 numaralı Çarık Ağası bu tarz mesafede yani 1200, 1400, 1500, 1600'e kadar çok etkili yarışlar koşabiliyor. Tam bir kısa mesafede ve bomboş bir kilosu var. Kötü koştuğu yarışta neredeyse yok zaten. Son 6 yarışında ilk 3'ten düşmeyerek gerçekten çok iyi bir durumda olduğunu görebiliyoruz.
3 numaralı Dumanoğlu, o da kısa mesafelerde bir anda çıktığı gibi çok etkili yarışlar koşabiliyor. Tabii kalabalık bir yarış var. Önde mutlaka birileri baskı pres yapacaktır. Biraz da rakiplerine göre ağır bir kilosu var ama kalite bir isim. Son koşudaki ikinciliği başarılıydı. Daha sonrasında 2 numaralı Ozgan, bir Kaysbert ve çalışması çok beğendim. Kalitede bir isim. Son performansları çok iyi değildi ama çalışmasını çok beğendiğim için 2 numaralı Ozgan'a şans vereceğim. Son olarak 9 numaralı Ergüçlü, zaman zaman çok etkili koşabilen bir isim. Zaman zaman da ortalıklarda yok. Değişik, inişli çıkışlı bir isim. Onu da yazarak rahat bir koşu izlemeye çalışacağım. Üçüncü aya geldiğimizde en kalabalık tuttuğum yarışlardan bir tanesi. Bir tane de 5. ayakta kalabalık tuttum. Bu koşu sıralama hani tabii ki küçültebilirsiniz. Ben ilk şansı 5 numaralı Nikiran'a vereceğim. Son koşudaki ikinciliğindeki sprinti, ikinciliğe girişi çok çok iyiydi. Tam bu mesafenin atı olduğunu düşünüyorum. Çok etkili gelebilen bir isim. Ben yine bir tık rakiplerine göre şanslı olduğunu düşünüyorum. 4 numaralı My Queen Love özellikle iki koşu önce kazanırken çok iyi ataklar yaptı. Çok başarılı bir şekilde kazanmıştı. Bir sonraki ikinciliği de çok başarılı ama son koşusunda anlam veremedim. Yani çok fazla kötü koştu. Ama üzerinde Görkem Özçelik var. Çalışma görüntüsü de güzeldi. O yüzden ben bu koşuya hazır gireceğini düşünüyorum. 3 numaralı Melina Hanım istikrarlı koşan bir isim. Son koşularında sürekli olarak mücadele içerisinde devam etti. Kadir Tokaçoğlu ile o da etkili koşmaya aday bir isim. Çalışma görüntüsü de gayet iyiydi. 9 numaralı Toriçem eşkal anlamında olsun, performans anlamında olsun bence çok başarılı ki son altıncılığına aldanmamak lazım. Kötü değildi. Biraz mesafe vardı yanlış hatırlamıyorsam ki bu tarz mesafeler daha iyi koşuyor ve ben eşkal olarak çok beğeniyorum bu atı. 9 numaralı Toriçem bu koşuda iddialı isimlerden biri olacak. 6 numaralı Powerbank zaman zaman çok çok etkili koşabilen bir isim. Son koşusunda da altıncılığı kötü değildi. Yani bir patlama bekliyor. O patlamayı belki yarın yapabilir. Bazen çok etkili gelebiliyor bir anda. Belki yarın o koşulardan birini yapabilir. 7 numaralı Stem Cells bu rakiplerine göre yakın ara geliyor. Son koşusunda İzmir'de güzel bir şekilde kazandı. Bir tık rakiplerinden geride görüyorum ama yine de yani sürekli diplerinde geliyor. Bu tarz atlar zaman zaman performanslarını artırıp bu rakiplerini geçebiliyorlar ki buradaki isimler sürekli birbirini geçebilecek isimler. Öyle çok kalite anlamında sivrilen bir isim yok. Ve son olarak 10 numaralı Victorina diyeceğim. Bu atın çalışmasındaki görüntüsünü çok çok beğendim. Aynı zamanda yarışlarında da kötü performans ortaya koymuyordu. Sadece son koşusunu çok fazla anlayamadım. 5 günlük bir ara kötü dezavantajlı bir durum ama çalışmasındaki yani ya bu koşu yarışından önceki çalışmasındaki görüntüsü çok iyiydi. Belki son koşusunda bir şeyler aksi gitmiş olabilir. Bu koşudaki performansını merak ettiğim isimlerden bir tanesi olacak.
Dördüncü aya geldiğimizde günün liman tercihi olarak 1 numaralı Saluki'yi tercih edeceğim. Tabii ki güçlü rakipler var. Gündüz Düşü, Polatlı Rüzgarı gibi, Acarer gibi isimler var ama ben 1 numaralı Saluki'nin bu tarz bir mesafe 1200'de Toramanka'ya geçen bir ismin ben bu grubu da geçmesini bekliyorum. Gündüz Düşü biraz zor bir at görünümünde. Yani bir Kaysbert olduğu için beni korkutsa da zor bir at olduğunu düşünüyorum. Ve 1 numaralı Saluki de tam bu mesafeler çok etkili koşabilen bir isim. Grup yarışlarda dahi başarılı olabilecek bir isim ki son performansları çok çok iyiydi. Son koşusunda mesafeden etkilendiğini düşünüyorum. Tam bu mesafelerde etkili bir yarış koşacaktır. Günün en mantıklı teki 1 numaralı Saluki olacaktır diye düşünüyorum. 5. aya geldiğimizde zor bir maiden ama neden zor? Yani normalde kolay olabilecek bir maiden. Bilgi olmadığı için zor bir yarış. Yani normalde şu Sweet Glory, Preciosa, Kurteli Küresi, kanatlarına bakıyorum mükemmel, muazzam. Yani çok farklılar. Ama bir çalışma kaydı, yani bir iki tane çalışma kaydı var öyle saçma sapan. Ne bir görüntüleri var, ne bir şeyleri var. At hazır mı değil mi? Yani yıl 2021 artık, yani bir şeyleri geliştirmemiz gerekiyor. Bu koşu normalde çok çok zor olmayacak bir yarış. Ama zorlaştırıyorlar. Yani şimdi ben neye göre Preciosa ya da Sweet Glory bu rakiplerini geçer diyebileceğim yani. Benim bu atları hiç görmedim. Bir görüntüsü yok. Bu insanlar şimdi her gün ahırlarda gezmiyor. Yani bunlara bir şeyler göstermek lazım. Yani biraz bir şeylerin gelişmesi lazım. O yüzden bir sıralama yapacağım. 2 numaralı Big Sister'la başlayacağım o yüzden. Çalışma görüntüsü çok çok iyiydi. Orijin olarak da beğendiğim bir isim. İlk koşusu yani yarış gördü diyebiliriz. Taydır. Ama bu koşunun etkili koşacağını düşünüyorum çünkü çalışma görüntüsü çok çok iyiydi. İlk ciddi rakibi 1 numaralı Havin Sarya bir türlü yetiştiremiyor. Biraz mesafe mi istiyor? Yani 1600'e de çıktı aslında. 1600'e daha iyi yapabilir dedim. Onda da çok yani kötü koşmuyor ama çok da iyi koşmuyor. Yani kazanacak o winner'lık yok. Bazı atlarda bu sorunlar olabiliyor. O da onlardan bir tanesi ama belki bugün etkili yarış koşar. 7 numaralı My Breath özellikle son koşusu tam istenendiği gibi değil ama ondan önceki yarış üçüncülükleri fena değildi. Üzerinde de bir Görkem Özçelik var. Etkili yarış gelebilir. 6 numaralı Love is Good çok iyi bir start alıp çok iyi bir şekilde önlere gelmişti ama sonlarda bir tempo kaybı yaşadı. İlk yarışıdır. O yüzden bu koşuda daha etkili koşmasını bekleyebiliriz. 9 numaralı Preciosa yani kurt kanatlı iyi olduğu için sıralama dahilinde değerlendireceğim. Belki çok çok iyi bir at. Çok rahat bir şekilde kazanacak. Bilemiyorum. Bir görüntüsünü görmedim. Yani o yüzden sıralama dahilinde onu 5. sıradan şans veriyorum. 11 numaralı Sweet Glory kan hattı çok iyi. Başka bir bilgimiz yok. 10 numaralı Rain Grain'de son yarışındaki üçüncülüğü gayet başarılıydı. O yüzden o üçüncülüğünden dolayı da bu koşuda bir şans vermeye hak ediyor. Dediğim gibi kolay bir koşuyu zor bir hale getiriyor. Maalesef bilgisizlik. Yani bakıyorum mesela Hong Kong'da, Singapur'da hani atların muayenelerine kadar ve sağlık raporlarına kadar bilgiler veriliyor ki bu ekstra bir şeydir. Bu aslında olması gereken bir şey. Bizde maalesef yok. Buralara gelmediğimiz sürece de yani bu insanlar bir gün bıkacak yani.
Maalesef. Çünkü şeffaf değiliz. At yarışçılığımız hiç şeffaf değil maalesef. Hakem kararları, bilgisizlik, ne veteriner bilgileri, ne çalışmalar işte yani yok, kayıt yok atların. Nerede ne yapıyorlar? Bir resmi bir galop yok, bir şey yok. Yani gerçekten bunların gelişmesi lazım ama bu kanal bunları sesini yükselte yükselte söyleyecek. 600 abone olduk bu arada. 600 abone için de 600 kere herkese tek tek teşekkür ederim. Bu arada onu da söylemiş olayım aklıma gelmişken. Teşekkürlerimi sunayım. Son ayakta da 3 atla geçmeye çalışacağım. Belli başlı ön plana çıkan isimler var zaten. 6 numarada Chairman. Chairman son koşusunu çok güzel bir şekilde kazandı. Onun önceki yarışlarında da başarılı performanslar koyuyordu. Uygun kilosuyla ben rakiplerinin bir tık önünde olduğunu düşünüyorum. 7 numaralı Line Efe hem çalışma görüntüsü çok iyiydi hem de çok ciddi bir form yakaladığı son dönemde 2 birincilik ve 1 dördüncülükle gerçekten iyi bir durumda olduğunu gösterdi ki yarışın temposunun artması çok işine yarayacak. Son olarak da Kara Mürselli son koşusundaki sprintini çok beğendim. Çok güzel bir şekilde çıktı, ikinci oldu. Yine koşuda şanslı isimlerden biri olacak. Bu üç isimle de buraya geçmeye çalışacağım. Bu şekilde Bursa tahminimi tamamlamış oluyorum. Yarın 6'da yine videomuz yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Beğen butonuna tıklayarak da kanalıma destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.